Ee, sözünüzü unutmayın. İbrahim Gürler telefon hattımızdaymış. Avukat İbrahim Bey merhabalar. İbrahim Bey. Hat düştü zannediyorum. Hemen Mahmut Bey size dönmek istiyorum.
Tamam.
Ee, iz, izlediniz konuşmaları.
Evet,
Sizin, sizinle daha e, Haberal ve Balbay konusuna gelememiştik ama telefon bağlantımızı yeniden sağlamışız. Ben tekrar İbrahim Bey'e bir döneyim, sonra size geleceğim. İbrahim Bey,
Efendim?
nasıl değerlendiriyorsunuz mahkemenin kararını? Mustafa Balbay ve Mehmet Haberal'la ilgili tahliye talebine red kararını.
Efendim, e, şimdi e, Balbay ve Mehmet Haberal'ın tutuklanma gerekçeleri belli. Delillerin toplanmamış olması, sanıkların savunmaların alınmamış olması, kaçma ihtimalleri. Şu anda gelinen durum itibariyle sanıkların savunmaları alındı. Delilleri karartılma ihtimali yok, tüm deliller toplandı. Bunun dışında tutuklamayı gerektirecek bir durum da yok. Buna rağmen mahkeme takdir hakkını aleyhe kullandı ve tahliye taleplerinin reddine karar verdi. Normalde tahliye taleplerinin kabulüne karar verilebilirdi. Ancak eğer kaçma ihtimalini göz önünde bulunduruyorsa yurt dışına çıkış yasağı koyabilir veya başka bir adli kontrol öngörerek en azından haftada bir e, ikametgahına en yakın karakola gidip veya her gün karakola giderek burada olduğuna dair imza atması karşılığında da tahliye kararı verebilirdi. Mahkeme bunu tak, e, tercih etmedi, tutuklunun devamına karar verdi. Ancak bu karar kesin bir karar değil. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz dört, yüz beş ve devam eden maddeleri gereğince bu karara itiraz edilip adli kontroller veya nakdi kefalette veya herhangi bir adli kontrol e, adli kontrolü tabi olmaksızın tahliyesi istenilebilir. Bunun için aynı mahkemeye dilekçe verilecek. Eğer mahkeme görüşünde ısrar ederse bir üst mahkeme tahliye talebini reddine itiraz talebini değerlendirerek tahliyeye karar verebilir. Halen henüz bitmiş değil her şey.
Bitmiş değil diyorsunuz. Peki siz e, bu Sabahat Tuncel'in olayının emsal olarak kullanılıp kullanılmayacağına ilişkin ne söylemek istersiniz?
Evet. İkisi farklı şeyler. Pek bir bağlantısı yok. Yani kişinin milletvekili olması tahliye gerektirmiyor ancak tutuklama sebepleri ortadan kalktığı için tahliye gerekir bu olayda.
Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Defne Hanım. İyi günler.